Herkese merhaba arkadaşlar, Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Slither io oynuyoruz. Hemen buradan burada şeylerimiz var. Ben bunlardan birini seçeceğim. Ben şunu seçiyorum. Adımız ne olsun? Tabii ki de dun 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 dun. İşte bu olsun. Heh. Hadi bakalım. Play online. Evet, başladık. Ana. Lan. Çık. Çık. Heh, çıktım. Hop. Yiyelim şunları. Yum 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 yum. Hop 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 hop. Beyni kıstırıp öldürmem lazım. Ya bu kaldı burada. <laughs> Çok hızlı. Böyle. Yeah. Böyle kalabilir yine. Lan! Bunları öldürmem gerekecek. Aa, öldüm ya. Bu kadar basit ölmem hiç mi basit miydi? Çok Aa! Aa! Reklamları atlamak. Elegance ne demek peki? Devam mı etmek? Hadi bunu öldürelim. <laughs> Oo, adam öldürdüm. Oy maşallah ne kadar büyüdüm. Aha, bunu öldürebilirim. Ve W W W W W W W. Bu ne ya? Bu nasıl bir ne biçim bir isim? Adam büyük zannettim. Ana öldüm ya. <laughs> Ya nasıl ölüyor? Ya hayır. Geldim ho. Enter code. Bir şey yok. Ben değiştireyim bakayım ne varmış burada. Başka bir şey var mı? Başka bir şey. Yani doğru düzgün. Aa bak bu olsun işte. <laughs> Her neyse tamam. Bak güzelmiş. Bak. Uy. Uy. <laughs> Ölecek de ya duruyor. Öyle kendi. Aa, yine öldüm gittim ya, yeter ya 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 ya. Hayatımda gördüğüm en garip yer şeydi ya. Neyse. Bu ne ya? Kaç. Ya adam ne yaptı? Ne yaptı bu şimdi? Bu kadar büyüyebildim. Normalde ben bunları sarmam gerekir değil mi?
Ben biraz daha büyümem lazım. O yüzden şunu öldür. Şunu öldürmem gerekiyor. Şunu öldürmem gerekiyor. Şunu öldürmem gerekiyor. Şunu öldürmem gerekiyor. Hayır ya nasıl değiyorum oraya? Bir kişi bir... Hayır. Burayı kesmek bu kadar basit miydi be? Heh, tamam öldü. Öldü. Al al şunu al al al. Heh, bu kadar oldu. Aa. Hadi dur bir dakika. Şöyle geçelim. Kıvrak bir oyun. Aha aldım. Ödülüm benim. Ödülümü alamazsınız. Heh, alayım şunları. Oh oh. Ödülüm benimdir. Ödülün benimdir. Nuy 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 nuy. Nuy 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 nuy. Ya, hayır. Ya ben nasıl ölüyorum ya? Ben nasıl ölüyorum ya? Ya. Aman çok komik. Hadi son birkaç oyun daha yapalım. Bu sefer komikmiş biraz. Ya ben ölmeden sen ölmen lazım. Ben ölmeden sen ölmen lazım. Ya ben önüme bakmıyordum ama. Ya. Son bir el daha oynamaya ne dersiniz? Hadi şuradan şöyle geçelim. Geç şuradan. Neyse şunu da şöyle değiştirdik mi? Dur bakayım, bayrak yok mu ya? Tamam ne kadar çok şey varmış ya. Bu ne? Anam. Hadi bunu böyle seçelim, bunu böyle seçelim, bunu böyle. Şunu şöyle, şunu şöyle, şöyle, şöyle. Hop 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 hop. Hop şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 her yere tıkla tıkla tıkla. <laughs> Böyle yaptım. Neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. <laughs>